Şimdi arkadaşlar, bugünkü deneyimizde süzme yöntemini kullanarak cisimleri birbirinden ayıracağız. Yüzen mesela tahta gibi, taş gibi cisimleri birbirinden ayırabileceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Mesela suyun içine taşı, tahtayı attığımız zaman taş batıyor. Tahta ise ne yapacaktır? Yüzecektir. Dolayısıyla burada asıl yapmak istediğimiz olay şu, yoğunluk farkındandır. Onun için. Evet. Evet, burada süzdürme yöntemini kullanacağız. Şu şekilde bunu bırakıyorum. Evlerde ne yapıyorsunuz? Siz de böyle makarnayı ayırmış oluyorsunuz. Bakın. Havuzlarda mesela kağıtlar geliyor, yapraklar geliyor. Hemen ne yapıyor? Bu şekilde bunun gibi aletleri var. Uzun sopaları ne yapıyor? Üsttekileri toplaya toplaya suyun üstünü temizlemiş oluyorlar.